O yüzden İngiltere'yi tavsiye ediyorum ben. <laughs> Bir amacım var sonuçta.
Bugün Birmingham'dayız.
<laughs> Ben bu şekilde hayal etmemiştim. Nasıl geçineceğiz? İşte aç kalır mıyız? Ben aç kalacağımı düşünüyordum. <laughs> Böyle olmamalıydı. <laughs> İlk tercihim şuydu, en ucuz okul olsun. İşte İrlanda'yı düşündüm. Ardından Malta'yı düşündüm.
Spor yapmışım da kas ağrısı oluşmuş.
Evet.
Merhabalar, şimdi Elif'le birlikteyiz. Bugün kimleyiz? Bugün Tubit'le birlikteyiz.
Selamlar, yanımızda bugün Yusuf var kendisi.
Merhabalar, bugün Faruk Bey'le birlikteyiz. İngiltere'de mesela on pound'a neler yapılır desem?
Aa, on pound'a çok şey yapılır. <laughs> Çok şey ya. Um, mesela ben en basitinden şöyle bahsedeyim. E, dört tane köfte alıyorum ben. Mesela dört köfte üç pound. dört günlük mesela yemeğim, örnek veriyorum. E, üç pound gitti oradan, yedi pound kaldı. E, yedi pound'a da bir...
Dört köfte dediğiniz aslında toplu köfteler değil mi? Yani yarım kilo.
Yok yok, şey olarak mesela bur aynen burger köftesi ya tamamıyla.
Ha, burger köftesi.
Hani dört tane dört günlük e, akşam yemeği öğünü aslında. Ee, ya bugün de aslında alışveriş yaptım. Ben otuz pound'a iki poşet elim dolu çıktım ama şu an hangi birine örnek vereyim? Yani bayağı uygun. Ee, on pound'a çok şey yapılabilir. Yani hatta haftanın yarısı götürülür. <laughs> Öyle söyleyeyim.
<laughs> Pekala, çok teşekkür ediyorum ben.
Ben teşekkür ederim. <laughs>
Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.